Ankara oyun havası nasıl oynanır? 1. Kollar ve omuzlar. Temel figür. Ankara oyun havasında dans ederken kollar genellikle omuz hizasında kırık olarak ileri uzatılır. Dirseklerden hafif kırılarak kollar ritmik bir şekilde aynı yükseltide, aynı hızda yukarı aşağı oynatılır. Eller parmaklarını şıklatıyor gibi yapılır. Bu hareket dansa zarafet katar. 2. Adımlar ve ritim. Adımlar genelde orta tempolu bir ritme dayanır. Çifte telli ritmi öne çıkabilmektedir. Ankara oyun havası sık kullanılan makamlarla düzenlenir. Çiftetelli başta olmak üzere hüzzam, rast, segah, uşşak gibi makamlarla tercih edilir. 3. Müziğe uyum ve sinerji. Müzik, zurna, davul, cura, yan flüt gibi geleneksel enstrümanlarla eşlik edilir. Bu enstrümanlar ritme derinlik ve coşku katar. Uyum içinde el kol hareketleri ve adımlar sahnede toplumsal bir birlik ve neşe havası oluşturur. 4. Figür çeşitliliği. Ankara oyun havası içindeki figürler farklı oyun havaları arasında geçiş yapabilmenizi sağlar. Genellikle setli figür egzersizleriyle birlikte adım çalışmaları dansın akışını kolaylaştırır.